E eşittir mc kare formülü, Albert Einstein'ın özel görelilik kuramının temelini oluşturan ünlü denklemidir. Bu denklem enerji ile kütle arasındaki ilişkiyi ifade eder ve ışık hızında hareket eden bir cismin kütlesinin enerjiye dönüşebileceğini gösterir. Bu denklem fizikte devrim niteliğinde bir buluştur ve Newton'un klasik mekanik yasalarını kökten değiştirmiştir. Einstein'ın denklemi kütlenin sabit olmadığını ve hızlandıkça arttığını gösterir. Bu, kütlenin enerjiye dönüşebileceği anlamına gelir. Yani bir cismin hızı arttıkça kütlesi de artar ve bu artışla birlikte daha fazla enerjiye sahip olur. Bu denklem aynı zamanda kütlenin ışık hızına yaklaştığı durumda sonsuz bir enerjiye sahip olabileceğini de öne sürer. Bu, fiziksel dünyanın anlayışını derinden etkiler ve klasik mekanik yasalarının geçerliliğini sorgular. Ayrıca E eşittir mc kare formülü kuantum fiziğiyle de bağlantılıdır. Kuantum fiziği, parçacıkların dalgalar gibi davrandığı ve belirli bir konumda, belirli bir hızda bulunamayacağı fikrini ortaya atar. Bu, klasik mekanik yasalarının geçerliliğini sorgulayan ve evrenin doğasını daha derinlemesine anlamamızı sağlayan bir paradigma değişikliğidir. Sonuç olarak E eşittir mc kare denklemi, fiziksel dünyanın işleyişini anlamamızı derinlemesine değiştiren, klasik mekanik yasalarının sınırlarını belirleyen ve kuantum fiziğinin kapılarını aralayan önemli bir formüldür. Bu denklem, fiziksel gerçekliğin derinliklerine inmemize ve evrenin doğasını daha iyi anlamamıza olanak tanır.